İsmailağa Camiası sunar.
Burada çok hatimler yapılmış. Bakın bin dokuz yüz altmış dokuz tane hatim bitmiş. Daha birkaç yüz tane bitmek üzere olan hatimler var. otuz dokuz bin dört yüz üç tane Yasin Şerif, otuz beş bin yedi yüz otuz sekiz defa Fetih Suresi, elli altı bin üç yüz kırk sekiz Fatiha, altı milyon yüz kırk altı bin üç yüz otuz dört İhlas, bir milyon altı yüz bin beş yüz otuz dört Kelime-i Tevhid, bir milyon dokuz yüz seksen üç bin beş yüz seksen dört Salavat, on bin iki yüz sekiz Vaka, bilmem e, bin bir efendim Tebareke, böyle bitmeyecek kadar çok şeyler okunmuş. Kısaca bunların dualarıyla bitirelim. Sübhane Rabbiyel Aliyil Alel Vehhab. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden tayyiben mübâreken fîhî cezilen cemilen dâimen bidevam mülkillah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidinâ nebiyyinâ hâdînâ ilallah. Dâ'înâ ilallah. Şefi'inâ indallah. Muhammedin Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve tabi'ine lehum ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya aliyyu ya azim. La ilahe illa ent ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Ve'afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim hatimleri, kelime-i tevhid hatimleri, salavat-ı şerifeler, salat tefriciyeler ve bilumum Ya Rabbi duası istenen ne kadar e, okunanlar varsa hepsinin Ya Rabbi etemmi kabulle makbul eyle. Ya Rabbi cümlesinden hasıl olan ecir ve mesubatı evvelen bizzat Hace-i Kainat Şefi'ul Usat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif şerif ruhu mübareklerine, saniyen cemi enbiya-i izam ve rusul fiham aleyhim salavat-ı mennan efendilerin ervah tayyibelerine, âle ezvacı tahirat ümmet ümmüm hulefâ-i raşid aşer beşe âlâ bağdarat ervah tayyibelerine, cemi piran efendilerimizin, efendi babamızın azilet ruhu tayyibelerine, sevgili üstadın ruhan kutsiyelerine, Vesair meşayih kiram efendilerimizin, Turuk-ı Aliye meşayih ve müntesiplerin, irtihal dar beka edenlerin ervahına, Ya Rabbi okuyanların geçmişlerinin ruhlarına, Ya Rabbi bizlerin de geçmişlerimizin ruhlarına, civarı devletlerinde bulunduğumuz Sultan Selim, Sultan Abdülmecid Han Hazretlerimizin ve Selatin Osmaniye'mizin ruhuna, Ya Rabbi Şeyhülislamlarımızın ruhuna, Ulema-i Osmaniye'nin ruhuna, bir cümle ulema, müçtehidin, kiram efendilerimizin ervahına, beynel meşru vel metfun kâfe ehli iman, ehli İslam ervahına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi okunan bu sure-i celileler ne için okunduysa onun husulüne vesile eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanların zaferine vesile eyle Ya Rabbi. Müslümanların galibiyetine, gavurların mağlubiyetine vesile eyle Ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimler, salavat-ı şerifeler, istiğfarlar, kelime-i tevhidler hürmetine Ya Rabbi Müslümanları, İslam askerlerini, askerlerimizi muvaffak eyle Ya Rabbi. Muzaffer eyle Ya Rabbi. Amerika'yı, işbirlikçilerini, destekçilerini, onun taraftarlarını mağlup eyle Ya Rabbi. Mekhur eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi varlıklarını ademe tebdil eyle Ya Rabbi. İmkanlarını Müslümanlara ganimet eyle Ya Rabbi. Müslümanlara yönelttikleri namlularını, silahlarını, füzelerini sinelerine düşür Ya Rabbi. Ya Rabbi Amerika Birleşik Devletleri'ni paramparça eyle Ya Rabbi. Avrupa Birliği'ni boz Ya Rabbi. Müslümanlara ise birlik ve bütünlük ihsan eyle Ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i Kur'an'da, sünnet seniyede cem eyle Ya Rabbi. Bütün dünyayı tutmaya muvaffak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda yapılmakta olan harekatı zayiatsız tamamlamak nasip eyle Ya Rabbi. Hatta devamını ihsan eyle Ya Rabbi. Tamamına kadar devam ettir Ya Rabbi. Ya Rabbi Osmanlı'nın ihtişamını bizlere ihsan eyle Ya Rabbi. Osmanlı'nın hakimiyetini bizlere ihsan eyle Ya Rabbi. Hiç şüphesiz ki Ya Rabbi senin dostun, Resulünün, dininin dostu olanlar Osmanlı'nın da dostudur ve Osmanlı'yı özlüyor, bekliyor. Ya Rabbi bekledikleriyle bu insanları, Müslümanları, mazlumları buluştur Ya Rabbi. Ya Rabbi Osmanlı ecdadımızı yeniden bizlere iade eyle Ya Rabbi. İhsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi o gücü, o kuvveti, o birliği, bütünlüğü ihsan eyle Ya Rabbi. O şuuru ihsan eyle Ya Rabbi. O gayreti ihsan eyle Ya Rabbi. Alem-i İslam başsız kalmış Ya Rabbi. Alem-i İslam'a baş ihsan eyle Ya Rabbi. Bu milleti baş eyle Ya Rabbi. Ehli sünneti baş eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün Ya Rabbi Ne kadar senin dostların, günahsız kulların, masum, mazlum kulların sana el açmış dua ediyor İslam'ın, Müslümanların zaferi için. Ya Rabbi bu elleri boş çevirme ya Rabbi. Sevgili üstadımızın dualarını kabul eyle ya Rabbi. Dostlarının dualarını kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu zaferi bize göstermeden ruhlarımızı kabzeyleme ya Rabbi. Ya Rabbi askerlerimizi, polisimizi ya Rabbi salimen vazifelerini tamamlamaya muvaffak eyle ya Rabbi. Takdir etmiş isen ya Rabbi e, şehit olanlara da en üstün derecede şehadet makamı ihsan eyle ya Rabbi. Yaralılara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Yakınlarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Memleketimize, milletimize birlik, dirlik, sulh, sükun ihsan eyle ya Rabbi. Güneydoğu'daki, Orta Doğu'daki bu ateşi İslam'ın lehine söndür ya Rabbi. İslam'ın güneşini parlat ya Rabbi. Ya Rabbi bu güneşin girdiği yerlere, gecelerin ulaştığı yerlere İslam'ın dinin hakimiyetini, zaferini ulaştır ya Rabbi. Cümlemizi bu hizmette istihdam eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Borçlarımıza eda ihsan eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen kulların her hayırlı isteklerini ihsan eyle ya Rabbi. Nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Her adımlarını haccı ekber sevabı ihsan eyle ya Rabbi. Bu yolları açıp gösteren, bizlere bu yolları, bizleri bu yollarda yürüten sevgili üstadımız iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ömrü şerifine bereket ihsan eyle ya Rabbi. Camisinin cemaatini muhafaza eyle ya Rabbi. Ehli beytine sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Evlatlarına, Abdullah hocamıza, Ahmet hocamıza, torunlarına, hacı annemize, yakınlarına, ehli beytine kısacası sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Kendi bedeni şeriflerine de sıhhat, takat ihsan eyle ya Rabbi. Eyüp Aleyhisselam'a ihsan ettiğin sıhhati ona ihsan eyle ya Rabbi. Yeniden zahiri sohbetlerle cümlemizi müstefid eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, cümlemizden sevgili Habibini ve dostlarını haberdar, hoşnut ve memnun ve razı eyle ya Rab. Cümlemizi sevgili Habibini ve dostlarının iltifat, şefaat, fuyuzat ve berekatına mazhar eyle ya Rab. Son nefeslerimize kadar tam ve kamil manada Müslümanca yaşamaya muvaffak eyle ya Rab. Son nefeslerimize ol kelime-i tayyibe-i münce-i mübareke ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelimesiyle ruh teslim edip huzuruna varmak cümlemize nasip eyle ya Rab. Cümlemizi sevgili Habibine, cennetinde dostlarına civar eyle ya Rab. Ve hep beraber cemal ba kemalin müşahedesini cümlemize ikram ihsan eyle ya Rab.
Ya Erhamer Rahimin, memleketimizi yönetenlere de salah, takva, hayırlı işlerde muvaffakiyetler, en doğru kararları almak nasip eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me devamel afiye ve husne hatime velhamdülillahi rabbil alemin.
İsmailağa Camiası sundu.